Hepinize selam kraliçelerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır video çekmiyordum ve sonunda video çekiyorum. Bugün Toca Boca'ya aşırı benzer bir oyunla karşınızdayım. Artık bu oyundan çekeceğim ve e, Toca Boca'da belki arasında gelir bilmiyorum. E, ama bakar mısınız, Toca Boca'ya aşırı benziyor ve çok güzel bir oyun. Bence yüklemenizi öneririm. Bugün sizlerle birlikte böyle şeyler yapacağız ama evi biz tasarlamıyoruz falan. Oralara farklı. Neyse o zaman bugün gelin bir sürü şeyler yapalım. Bir şeyler yapalım. İlk olarak üstümüzü değiştirelim. Evet. Yok. Bunlar buradaki gereksiz kıyafetler olduğu için bunları buraya koydum. Dün, dün oynamıştım. Şimdi yüzümüzü yıkayalım. Saçımızı tarayalım şurada. Böyle. Ve dişlerimizi fırçalayalım. Tamamdır. Hazır. Şimdi gelin üstümüzü değiştirelim. Ne giysek? Hmm. Benim kıyafetlerim gitmiş mi sanki? Neyse gel, bugün yine belki kıyafet aldık. Kıyafet alalım bence arkadaşlar. Arkadaşlarım, kraliçelerim. Şimdilik bununla bu güzel gider mi? Benim eşyalarım tabii ya. Üf, başka bir yere bırakmıştım. Neyse onları alırız birazdan. O zaman şununla şu olur mu? Olur olur. Bakayım, bence oldu yani. Ya da onun altına bunu giyelim. Onun altına da bunları giysek bence güzel oldu. Şu kolyemi çıkartabilir miyim artık? Çıkmıyor. Neyse gelin arkadaşlar. Şimdi aşağı gidip yemeğimizi yiyelim. Ve Toka, Toka, Toca Boca kadar da e, hız, e, o kadar şey açılmıyor. Hemencik açılıyor. Uzun sürmüyor yani. İşte geldik. Ve burada da başka biriyle oynayamıyoruz. Hadi artık ama. Heh, tamam geçiyorum. Evet arkadaşlar, burada da artık yeni videolar gelecek. Nasıl bir videolar gelmesi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın burada da böyle şeyler var. Hello diye. Oyunların bir yere gittim. Çok güzel bir yer ama işte şey var. E, nasıl diyeyim? Orada şey yeri yoktu. Neyse anladınız işte. Ve çikolata sütümüzü de alalım. Garip bir şekilde tutuşu var.
Bunu da koyduk. Bunu da koyalım bardağımıza. Tamamdır. Koyduk. Şimdi arkadaşlar gelin tabak bulalım. Tabak, tabak, tabak yok. Demek ki buna koyacağız. Geri koyalım. Hadi yiyelim şimdi arkadaşlar. Bunların yıkama yeri yok galiba değil mi orada? Ha, var mı? Neyse. Şimdi o zaman arkadaşlar gelin dışarı çıkıp birazcık gezelim. Bu telefon benim galiba değil mi? Neyse kalsın burada. Hadi o zaman gidelim. Evet geçelim şimdi bakın buraya geliyorsunuz. Buradan hemen aldık. Dün ben burada kalmıştım. Bakın e, kıyafetlerimiz zaten burada ama işte buradan güzel güzel kıyafetler alacağız şimdi. Şöyle bakın. Hatta ben dün burada oynamıştım ve bunlara koyacak bir şey yok. E, nasıl diyeceğim? Bir tane şey yok işte. E, poşet yok yani. Pardon bu arada. Bunları koyacak poşet olmadığı için koyamadım. Bunları kaldılar böyle. Neyse şunları da alacağım ben. Bunlar da güzelmiş. Koyabilecek bir yer bulabilirsem tabii ki de. Ve kıyafet alacağım buradan. Çok güzeller çünkü. Bir saniye döner misin? İlk olarak bu ayakkabıları alıyorum. Bunlar tişört de galiba. Şu kiviliyi alacağım. Kivili evet. Ee, muzlu olsun. Ya da hatta muzlu olmasın. Ona da bunu alayım. Böyle çilekli giyeriz. Bir tane çilekli alt olsa bari. Neyse. Ee, başka bu çok güzelmiş. Sonra şu çilekli altı alacağım. Şu takım güzel olur mu acaba bakayım. Bence olmaz, almayacağım. Bir de bunu alalım. Şurada da bir şeyler vardı bakalım. Domates. Güzel değil bence. Şu şapkalara bakalım. Tam bir çilek kız olacağız. O yüzden bunu alalım bir de. Yeter bence. Başka da bir şey almayalım. Bunu da koyalım. Şimdi bu teyzeye veriyorum. Tamam. Şimdi şunların içine de poşete koyacağız. Şu poşette maalesef. Sığdı mı? Bakın buraya istediğimiz kadar şeyler koyabiliyoruz arkadaşlar. Ya niye arkadaşlar diyorum ben, kraliçelerim. Tamamdır. Dün niye aklıma bu gelmedi bilmiyorum. Şimdi o zaman artık eve gidebiliriz. Görüşürüz. Şunu da alacağım. <laughs> Bye bye.
Evet arkadaşlar şimdi e, geldik. Bu arada oyunu beğendiniz mi? Ben çok beğendim, dün oynadım. Şimdi gelin şu eşyaları bir yerleştirelim. Sonra da artık videoyu bitirelim. Burası benim odam. Bir tane oda var zaten. <laughs> Burası da benim. Şunları da alalım. Tamamdır. Teşekkürler. Bir şey değil mi? Çanta güzelmiş. Şimdi gelin yerleşelim. İlk defa şapkamı oluyor. Ha yok değil. Neyse ben şapka takmıyorum zaten. Başka bir şey var mı? Şunları mesela alalım. Bunlar akşam rutini şeyler. Bakın burada da fırça falan var. Şunları alalım. Gelip buraya koyalım. Ayakkabılar yeri buraya koyacağız. Ve güzel kıyafetlerimiz. Mükemmel. Çöpe atıyordum az kalsın. Bakın arkadaşlar bunları da dün siz görmemiştiniz aldığımı. Çünkü dün videoyu çekmemiştim. Ama bunlar da böyle kıyafetlerim. Bakar mısınız şu çantanın güzelliğine? Bunlar makyajlar. Böyle açıyorsunuz, yüzünüze yapıyorsunuz. Benzer renkler almışım. Bunları da hemen yerleştirelim. Şuraya koyuyorum. Arkadan ambulans geçiyor galiba. Sesler duyuyor musunuz? Hatta şunu bir saniye bakar mısınız? Çok güzel. Siyah ruj almıştım. Oradaki kadın size çok yakışır dedi çünkü. Alakaysa. Neyse. Bunları da koyalım artık kraliçelerim. Hemen. Bunu da buraya koyalım. Bir şey daha var şurada. Heh. Tamam. Şurada kalsın, lazım oluyor çünkü bazen. Bir de şunu da alalım. Hadi gelin. Bunları da buraya koyalım. Ve bunu da. Heh. Neyse tamam. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Başka ne, ne türlü burada videolar gelmek istiyorsanız yorumlara yazın. Sizleri çok seviyorum. Uzun zamandır görüşemediğimiz için özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.